Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde doğal nasıl meyve suyu yapabiliriz onu göstermek istiyorum. Ben çoğunluk olarak kayısı kullanacağım ve yaklaşık üç adet şöyle küçük şeftalim var ama siz normal boy şeftali kullanacaksanız bir adet veya iki adet ilave edebilirsiniz. Veya sadece kayısıyla veya sadece şeftali ile de yapabilirsiniz. Ben bugün biraz karışık yapacağım. Meyvelerimi yıkadım. Şimdi şöyle sadece gelişi güzel doğrayacağım. Tencereme aktaracağım. Olgun meyve seçerseniz çok daha lezzetli olur meyve suyunuz. Yani yumuşak meyveyle yaparsanız çok daha güzel olur. Hepsini tencereme doğruyorum. Şeftalileri de kabuklarını soymadan doğruyorum. Meyvenizin şeker oranına göre şeker ilave edin. Yani meyveniz kendi, kendinden zaten çok şekerli ise şekerini az ilave edin. Yani şeker ölçüsü tamamen damak zevkinize ve meyvenizin şekerine göre ayarlamanız gerekli. Ben şimdilik yaklaşık iki bardak kadar ekleyeceğim. Bir parmak eksik. Eğer az gelirse piştikten sonra tadına bakıp tekrar şeker ilave edebilirim. Ve tenceremin dolusu su ilave ediyorum. Şimdi kaynamaya alıyorum artık. Ve piştikten sonra eğer kıvamı çok koyu olursa sıcak suyla veya soğuk suyla kıvamını açabiliriz. Şimdi yaklaşık on on beş dakika kaynatacağım. Zaten meyveler olgun meyve olduğu için çok çabuk pişecektir. Yani meyveler yumuşayasıya kadar pişiriyoruz. on beş dakikadır kaynıyordu meyvelerim ve gördüğünüz gibi bayağı yumuşamışlar artık, pişmiş. Şimdi altını kapatıyorum ve soğumaya alıyorum. Tencerem soğudu artık. Pürüzsüz bir kıvam alasıya kadar blenderdan geçiriyorum. Benimkinin kıvamı biraz, bana göre biraz yoğun. Su ekleyerek biraz kıvamını açacağım. Şekeri tam yerinde olmuş. Şeker ilave etmeyeceğim. Hala biraz daha su ekleyebilirim ama önce süzgeçten geçireceğim. Daha sonra kıvamına göre su ilave ederim gerekirse. Şimdi şöyle ince bir süzgeçten süzeceğim meyve suyumu ki pürüzsüz bir kıvamı olsun.
Şu şekilde gördüğünüz gibi tortu birikti. Suyunu tamamen süzdüm artık. Siz isterseniz sadece blenderdan geçirip tüketebilirsiniz. Veya daha da tam pürüzsüz bir kıvam istiyorsanız bu süzdüğümüz karışımı tekrar süzgeçten geçirebilirsiniz. Ama benim için bir işlem yeterli yani. Gördüğünüz gibi şu şekilde tortu birikmiş oldu. Kıvamı şu şekilde. Gayet sulu. Meyve suyu kıvamında yani. Meyve suyumuz servise hazır. Hazır artık havalar da sıcak. Buzdolabına kaldırın. Soğuk soğuk tüketmenizi tavsiye ederim. Müthiş lezzetli. Hiçbir şekilde katkı maddesi yok. En doğalından, en lezzetlisinden, hazır meyvelerin de tam mevsimi. Bence sizler de bu tarifi mutlaka yapıp bol bol tüketin yani. Meyve suyum bitti. Artık servis etmeye hazır. Dediğim gibi buzdolabında bekletin. Soğuk soğuk tüketmenizi tavsiye ederim. Dilediğiniz meyveyle yapabilirsiniz ama hazır kayısı, şeftali mevsimi gelmişken bu tarifi mutlaka bu meyvelerle de deneyin. Pişman olmazsınız. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yapımı da oldukça kolay yani sadece meyveleri kaynatmanız gerekiyor. Blenderdan geçirip süzmeniz yeterli. Benim bugünkü verdiğim ölçülerle üç litre meyve suyu çıktı. Ama dediğim gibi kıvamını kendiniz ayarlayabilirsiniz su ilave ederekten. Evet, umarım bu tarifini de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.